Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, Eylül ayında en iyi etkileri alan burç sizsiniz. Evet, Eylül'ün hemen başında üç Eylül'de çünkü Başak toprak elementinde bir yeni ay doğacak ve sizi uzak hedeflerinize, umutlarınıza, gelecekle ilgili planlarınıza, seyahatlere, tatillere çıkartacak. Özellikle on dokuz Eylül zamanı da sıraları da çok güzel etkiler alıyorsunuz. Sürpriz, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Toprak elementinde oluşacak üçgenler var bu ay içerisinde. En güçlü etkilerden birini de siz alacaksınız. Beklemediğiniz güzel, ani, hızlı gelişmeler gelebilir. Evet, Başak Burcu'ndaki yeni ay sizi umutlarınıza doğru götürürken hemen on sekiz Eylül'de bir tutulmamız var. Balık burcunda bir ay tutulması ve tabii ki bir dolunay. Bu da sizin yine girişimleriniz, başlangıçlar, uzun vadede planladığınız, e, hayatın içine katmak istediğiniz yeni umutlarınız aslında diyelim. Yeni kapılar açılacak ve bu yeni kapıların, e, ardından gelecek on sekiz Eylül tutulması sizi artık olgunlaşan konularda adım attırıyor. E, sosyal platformlar, dijital konular, e, hedeflediğiniz bir araç mesela alımı, e, diyebiliriz. Yakın çevrenizde olan ilişkileriniz gibi aslında gerçekten size güzel etkiler veriyor. Hatta bu etkiler çok da uzun sürecek. Yani yaklaşık iki, e, yıl, iki buçuk yıllık bir döngüden bahsediyorum. Şimdi bu ay evet Başak yeni ayı size çok iyi gelecek. E, yalnız sekiz Eylül'den sonra sanki daha aktif, daha rahat, daha, e, başlangıçlar yapmak için eğer böyle bir işte örnek gösteriyorum, yurt dışına başvurum var, bir evrak işim var vesaire, bir mahkeme işim var diyelim. Bu gibi konular için daha rahat zaman dilimi olacak sekiz Eylül ve sonrası değerlendirebilirsiniz. Evet, e, ticaret yapan yine bir oğlak olabilirsiniz. Ticari kapılar açılabilir ya da bu alanda bir işe başlayabilirsiniz. Yine güzel etkiler alabiliyorsunuz. Sosyal medya gibi platformlar yine oğlak burçlarını bu ay kapılarını açacak. Ve önemli bir etkimiz tabii ki Mars. Ee, burada dört Eylül'de ilişkiler evinize, Yengeç Burcu'na geçiyor ve uzunca bir süre aslında oğlakların gündeminde en çok onları, e, meşgul edecek konu ilişkileri olabilir. Mars buradan geçerken aslında, e, işte Satürn'den güzel etki alacak, Kuzey düğüme güzel etkiler yapacak ancak yengeçte zararlı. Yani ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar gibi gündemleri olacak oğlak burçlarının. Hayat sizi burada sınayacak diyebiliriz. Sınamak derken, e, burada ciddi bir mücadele verirsiniz. Bu gibi girişimleriniz çok olur. Ee, özellikle yedi Eylül, e, sonrası aslında Mars burada retro yapmaya başlayacak uzunca bir süre.
Şubat ayının sonuna kadar, Mart ayına kadar ikili ilişkilerde en önemli etkileri alan burç siz olacaksınız. Bu etkiler de dört Eylül'de başlıyor efendim. Ve yine önemli bir tarihimiz var, yirmi bir Eylül ve sonrası. Bu arada yirmi bir Eylül'e kadar Venüs kariyer evinizde, işte bu bahsetmiş olduğum her alanda size güzel etkiler veriyor. Aynı zamanda yirmi bir Eylül'den sonra artık hayatınızın yönünü değiştirebilecek önemli etkileri almaya başlıyorsunuz. Çünkü yirmi bir Eylül'den sonra, e, terazi tutulmasının, e, Ekim ayındaki yaşam tutumun etkilerini almaya başlayacağız. Bakın Oğlak burçları, iş mi değiştireceksiniz? Hedeflerinizin yönünü mü değiştiriyorsunuz? Hayatınızda yeni bir kariyer mi belirliyorsunuz? Evlilikler de olur bakın. Önemli etkiler alıyorsunuz. Tutulmalardan, e, özellikle terazi koç hattındaki tutulmalardan çok etki aldığınız için hayatınızdaki yenilikler, e, sizi biraz şaşırtabilir ama yeniliklere açık olun diyebilirim. E, ve yirmi üç Eylül sonrası biraz daha sosyalleşmeye başlıyorsunuz. E, burayı da değerlendirin. Daha rahat sosyal, e, ilişkilerinizi yürütebilirsiniz. Ve yirmi altı Eylül sonrasında işte aslında bu iş, kariyer, statü, e, belirleme, e, adımlarınızı daha böyle küçük küçük ama, e, daha sağlıklı atmak için küçük adımlar, büyük olaylar, büyük değişimler getirebilir. Bunun için de yirmi altı Eylül sonrasını değerlendirmenizi tavsiye ederim. Önemli bir durum daha mesela bu ay içerisinde on dokuz Eylül ve, e, civarı, on dokuz Eylül aslında size çok iyi gelebilir. Böyle çok sürpriz gelişmeler, e, alabilirsiniz uzaktan. Aşk hayatı olabilir, çocuklarla ilgili konular, yatırımlar vesaire. on beş Eylül gibi daha keyifli bir süreç. Şöyle diyebilirim, bir para işiniz çözülebilir, bir iş teklifi alabilirsiniz. Ee, yine girişimler için hani Oğlak burçlarını bu ay ortası önemli dere-, derecede etkiliyor. Ama aynı zamanda, e, orada Güneş'in, işte Satürn'ün falan etkileri de olacak böyle on beş on altı, e, Eylül civarı. Bu aslında bir sorumluluk aldırır. Yeni sorumluluklar aldığımızda biraz demoralize olabiliriz. Hani böyle bir önce bir korkutur bizi. Biraz disipline olmamız gerekebilir. O dönem biraz daha disiplin gerektiren bir dönem gibi, e, gözüküyor. Özellikle on beşi mesela sonra on altı on yedi, e, Eylül civarı Oğlaklar için en önemli, e, süreç olacağını söyleyebilirim. Yani bu ayın, e, kolay etkilerini alıyorsunuz. Ben zor diyemem bu görünüme. En rahat ilerleyecek, hayatın o keyifli, mutlu, e, sürprizli yanlarını daha çok yaşayacaksınız. Tabii ki şöyle de bir şey var. on bir derece, e, Başak Burcu'nda olacak yeni ay. Yeni umutlar, yeni hedefler ekiliyor. Eğer sizin de on bir derecelerde bir yükseleni ya da güneşi olan bir E, Oğlaksanız tabii ki daha güçlü etki alma olasılığınız var. Yine dolunay ve ay tutulmasından bahsedeyim. E, burada bir diyelim araçla ilgili bir durumunuz oldu. Bir eşinizin bir işi olabilir. Bakın siz değil de ortak hareket ettiğiniz birileri olabilir bunlar. Belki ortağınız, eşiniz değil de. Ortaklı işlere girme potansiyeli çok yüksek e, açıkçası. Hatta bunun için bayağı bir mücadele de verecek gibi duruyor Oğlak burçları. Eğer ki e, iyi tayin etmeniz gerekiyor. Beraber yol almak istediğiniz bu eş de partner ilişkisi de olabilir. Kişilerle olan e, aranızdaki uyumu, e, hayattan e, nerelerde işte keyif alıyor, nerede başarılı, e, potansiyeli nedir, bunları iyi belirlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yeni ayın böyle bir etkisi var. İşte Satürn falan, işte Neptün'le etkisi var açıkçası. Ee, yanılma, dağılma, işte Jüpiter'e de e, kare yapacak. Burada söz konusu olabilir uzun vadede. Uzun vadede bunu e, altını çizmek istiyorum. Mutlu bir Eylül diliyorum. Eğer ilk kez izliyorsanız kanalımı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yayına da bir katkı bırakmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.